Herkese merhaba. Ee, bugün e, başlığımızdan da anlayacağınız gibi bir e, ruj videosu çekeceğim. Ee, ilk olarak birinci soru. Favori lip balmım nedir? Favori lip balmım iki tane. Birincisi herkesin bildiği Burt's Bees'in mango aromalı lip balmı. Güzel mango kokuyor. Saydam, herhangi bir renk vermiyor. E, nemlendirmesi çok güzel. Gün içinde ben her zaman kullanıyorum bunu. E, ki benim dudaklarım çok kurudur. E, ona rağmen çok güzel onarıyor dudaklarımı. İkincisi Flormar'ın yeni çıkardığı lip balmları. Bendeki karpuzlu olan. Bunun da kokusu çok güzel. Karpuzlu kokuyor. E, bu aynı zamanda sürdüğünüz zaman dudağınıza renk de veriyor. E, ben o yüzden bunu çok seviyorum. E, ruj niyetine de kullanıyorum bunu. E, nemlendirmesini de beğeniyorum. E, o yüzden favorilerim arasında girdi. İkinci soru. E, en sevdiğim göze çarpan e, kırmızı ruj hangisi? Hemen Rimmel London'ın beş yüz on numaralı ruju. Bunu niye çok seviyorum? Kullanımı çok kolay. Yani e, dudağınıza çok rahat sürüyorsunuz. Böyle kaygan, çok rahat e, sürülüyor. E, aynı zamanda da dudağımı nemlendirdiğini hissediyorum ben. O yüzden bu rujumu da çok seviyorum. Üçüncü soru. En iyi, uygun ve pahalı olan e, rujlarım nelerdir? E, benim şöyle söyleyeyim. Pahalı diyeceğim bir rujum yok. En fazla yirmi lira. Zaten yirminin üzerindeki fiyatlı rujları almıyorum ben. Ama yine de şimdi uygun fiyatlı en sevdiğim e, N Y C'nin dört yüz otuz yedi numaralı ruju. Bunun rengini çok seviyorum. Kullanımı da çok kolay. E, rengi e, böyle çok canlı bir ton. E, hem yazları hem de kışları çok rahat kullanabileceğim bir ruj.
Ve dördüncü hayal kırıklığı sorusu, en sevdiğim Mac Ruj. E, ben dediğim gibi pahalı e, rujlar almıyorum. O yüzden de hiç Mac rujum yok. Yani bir tane bile yok. E, ama e, Kinda Sexy'yi çok merak ediyorum. Onu almayı düşünüyorum ama e, para biriktirmem lazım. Yani onun dışında herhangi bir şey yok. Beşinci soru. En çok hayal kırıklığına uğradığın ruj hangisi? Ee, tam olarak hayal kırıklığı denem, denemez ama e, onun için Farmasi'nin Less Makeup Trendy Lipstick'i. Neden? Ee, ben bunu yeni aldım. Çok da beğenerek almıştım ama e, yani rengi falan çok güzel. Dudakta duruşu falan. Ama maalesef e, dudağıma sürdüğüm zaman böyle üst kısımları e, çok hafif kalıyor. Yani dudağımın normal rengini görüyorum. Yani o yüzden çok fazla sürmem gerekiyor. O yüzden de çok fazla beğenmedim. E, numarası sıfır altı. Altıncı soru. Dudak kalemi evet mi hayır mı? E, bence hayır. Yani hem evet hem hayır ama e, hayır yani neden? Çünkü ben e, günlük olarak kalem kullanmıyorum. Çünkü zaten böyle e, daha açık renkli tonlar kullandığım için gerek duymuyorum. E, ama eğer kırmızı ruj süreceksem kesinlikle dudak kalemi kullanıyorum. Ve yedinci soru, en sevdiğin lip gloss'un hangisi? En sevdiğim lip gloss'um Farmasi'nin Gleam Rouge'u e, No on iki. Öyle. Yani dudağımda e, hafif bir yapışkanlık bırakıyor. Ama aşırı değil. Rengini de çok seviyorum. Böyle de göstereyim. Şöyle. Hemen dudağımda da gösteriyorum.
Ve son olarak sekizinci soru. E, eklemek istediğim bir şey var mı? E, bir şey var. E, o da e, rujumuzu sürdük. Çok güzel ama e, diyelim ki e, yemek yiyeceğiz. O rujumuzu e, silmemiz gerek. Neden? Çünkü yemek yerken e, yemekle beraber dudağımızdaki ruju da yiyoruz. E, yani bu ne kadar kötü ne kadar şey ama e, ruju yediğimiz zaman içindeki e, gıda boyası var artık e, ne varsa onların hepsi vücudumuza geliyor. E, o yüzden de e, yemek yerken ruju çıkarmayı tavsiye ediyorum. Evet, sizin için hazırladığım videomuz bitti. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Eğer kanalıma hala abone olmadıysanız lütfen kanalıma abone olun. Sizi öpüyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere.